Gençler hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün topluluk kısmında bir açıklama, bir duyuru yaptım. Ve bu duyuruda da Y K S hakkında çok fazla sorular geliyor. Sınav ertelendi ve bu ertelenme üzerine gibi çalışmalar yapmalıyız, neler konuşmalıyız, bunun hakkında çok fazla sorular gelince ben de bir anket açayım. E, bu videoyu çekelim mi çekmeyelim mi? Onu sizlere sormak istedim. Sonuç çek abi oldu. Açıkçası ben böyle bir süreçte böyle bir video çekmek istemiyordum. Çünkü hepimizin e, acıları çok taze. Yani bizzat depremden etkilenen iller olmasak bile yakınlarımızın, arkadaşlarımızın, akrabalarımızın büyük bir çoğunluğu o illerde yer alıyor. Etkilenen insanlar. O yüzden de açıkçası ben bu videoyu çekmek istemedim. Biraz ertelemek istedim ama sizin de bu durumdan endişelendiğinizin farkındayım. Neticede dört ay sonra sınava gireceksiniz. Bu endişenizin de farkındayım. Sözlerime böyle başladım. Kolay değil. Rabbim bir daha bu vatana, bu millete ve bütün insanlığa kayıp ve böyle bir acı olay yaşatmasın. Yani dileğim tüm önlemler alınsın ve bir daha böyle bir şey ne bu vatan, ne bu millet, ne de insanlık bu durumu yaşasın diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Vefat edenlerin mekanı cennet olsun. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Başsağlığı diliyorum. O zaman ilk olarak Milli Eğitim Bakanımızın yaptığı açıklamaya göre on ikinci sınıfın ikinci yarısındaki konular kaldırıldı. Böylelikle birçok öğrencinin en büyük endişesi de şu oldu. Biz birçok konu çalıştık. İşte limit, türev, integral, organik kimya gibi birçok konu yani anlayacağınız. Bunların hepsi kaldırıldı. Zaten resmi olarak da hangi konuların var olacağı sınavda açıklanır ama doğal olarak ikinci dönemdeki konular artık yok. Bu konuların hepsini bitiren, hatta iki üç kere tekrar eden, birçok kaynak bitiren, denemelere başlayan kardeşlerimiz vardı. Onlar da bana şu an şunu diyor. Abi biz konuları bitirdik. Konular kalktı, ne yapacağız şimdi? Çok fazla konu yok. Eleyebileceğimiz konular kalmadı. Eleyebileceğimiz e, sınav konuları kalmadı. Biz hangi netleri yaparak nasıl öne geçeceğiz? Herkes eşit kıvama geldi diyor. Farkındayım. Evet, çok fazla çalıştınız. Bütün konuları bitirdiniz. Belli bir program, belli bir plan yaptınız ama şu an yaşamış olduğumuz durum iki bin yirmideki olaya çok benziyor. Önemli bir farkı da şu: iki bin yirmi yılında bir pandemi durumu söz konusuydu. Pandemi durumunda da sınav yine böyle ikinci dönem konuları çıkarılmıştı, işte süre uzatılmıştı vesaire gibi birçok durum olmuştu. O dönemde pandemiden kaynaklı çok fazla kardeşimizi, insanımızı kaybediyorduk tüm dünyada. Ancak o durumda ikinci dönem konuları kaldırıldığında şahsen ben de o sınava giren biri olarak çok etkilenmiştim. Ancak hani kalkıp o dönemde işte neden konular kaldırıldı, neden şöyle oldu, neden böyle oldu diye itiraz edebiliyorduk. Yani böyle bir hesaplaşmamız vardı. Neden kaldırıldı, işte tekrar bir eğitim verilseydi eğitim veriliyor, neden o zaman konular kalkıyor gibi çok fazla serzenişimiz oldu. Sizin de olabilir. Şu an hak veriyorum ama mevcut duruma bakılırsa bu olayın yapılmasının temel sebebi şu. Maalesef ki orada yaşayan insanların şu anki evi yok. Yiyebilecek yemeği yoktu. Şükürler olsun ki şu an yiyebilecekleri bir yemek, barınabilecekleri belli bir alan var. Ama olmayan da var. Arabada yatan insanlar var. Depremden etkilenmese bile bazı illerde deprem oluyor. Binalar yıkılmasa da bir şeyler de olmasa sonuç itibariyle o insanlar o korkuyla yaşıyor. Arabada kalanlar var. Benim arkadaşım var şahsen Kayseri'de. Kayseri'de bu depremi hissetti. Ne yapıyor? Arabada yatıyor kaç gündür. Yani o yüzden toplum olarak depremden etkilenmeyen kişiler de olsak, depremden etkilenen kişiler de olsak, şahsen ben İstanbul'dayım, Edirne'de de okuyorum. İki ilde de bir deprem hissetmedim ama yakınlarımın büyük bir çoğunluğu o şehirlerde yaşıyor. Koçluk yaptığım öğrenci o şehirde yaşıyor. Tanıdığım arkadaşlarım o fakültelerde, tıp fakültesinde okuyor. Yani şimdi gençler düşünün. Yani o insanlar ikinci dönem onlara tekrardan bir online eğitim verilse ya da işte sınav iki ay ertelense, onlara ekstradan bir kurs açılsa, ders anlatılsa falan, bunlarla bile toparlanmayacak bir durum var ortada. O yüzden sadece öğrenci bazında değil, öğretmenler maalesef ki hayatını kaybetti depremde. Onun haricinde çeşitli illerden kurtarma ekiplerinde çalışan, eğitim almış öğretmenlerimiz yardımcı olmak amaçlı afet bölgelerine gitti, yardıma gitti. Yani bu duruma bakılırsa birçok okul yıkıldı. Eğitim denilen bir şey kalmamış oldu o şehirler. Doğal olarak bu konular kalkmak zorunda zaten. Yani senin şu an kalkıp işte yok şu konular kalktı, kimi eleyeceğim, kimi yapacağım değil. Bırakın şu eleme lafını. Nereden çıkardınız şu lafı inan bilmiyorum ama birilerini elemeye çalışmayın. Kendin ne yapabiliyorsan en iyisini yapmaya çalış. Kendin ne yapabiliyorsan kendi başarına odaklan. Kendi hedeflerine odaklan. Kendin yapabildiğinin en iyisini yapmaya odaklan. Yok o, o şu konuyu yapabiliyordu, bu konuların kalkması ona zarar vermedi. O bu konuları zaten çalışmamış ama ben çalışmıştım, ben zarar gördüm. Hayır, öyle bir şey yok. Senin kalkıp limit türevi integrali önceden bitirmen, organik kimyayı önceden bitirmen, ne bileyim, bunların sana hiçbir zararı yok. Fazla bilginin hiçbir zararı yoktur sana. Ben sana söyleyeyim, limit türevi integral bilen insan, oradaki ispatları bilen insan, soru çözüm yöntemini bilen insan birçok konuda farklı çözüm yöntemleri bilir kendince. O yüzden kendini böyle hani şey gibi zannetme, ben işte boş yere çalıştım, konular ertelendi gibi düşünme. Hem insani boyutta bunu düşünmen için bir gerekçe artık yok. Çünkü sen bu vatanın, bu milletin, hatta bu dünyanın bir ferdisin, bir bireyisin. Birçok ülke bile bu durumda ne gibi yardımlar, destekler verirken senin kalkıp burada bireysel düşünüp işte sınavda şu konular kalktı, ne yapacağım, üniversite sınavına giremeyeceğim, işte yığılmalar olacak, çok kolay sorular olacak gibi bir düşünceye kapılmana hakkın maalesef ki yok. Çünkü şu an eşit şartlarda değiliz. Eşit şartlarda olmadığımız için de bizim itiraz etme gibi bir hakkımız yok. Ne karar uygulanırsa onu yapmak zorundayız. O yüzden sana söyleyeceğim şey, sakin oluyorsun. Konular mı kalktı? Eyvallah. Konular mı eklendi? Eyvallah. Sınavı mı erteledik? Eyvallah. İkinci dönem mi yok? Eyvallah. Her şey eyvallah diyeceksin. Senin yapman gereken şey verilen her karara tamam deyip çalışmana odaklanman. Sınav ertelendi mi? Her dakika haberleri açayım bakayım. İşte yok konular tekrar eklendi mi? Haberleri açayım bakayım, internetten araştırayım. Bunlarla kaybedecek vaktin yok. Doğru düzgün, öyle nazlanmadan, bir şeyler demeden otur dersini çalış. Bu durumda sen de olabilirdin. Sen de bu afetten etkilenebilirdin. Üzüldüm biliyorum. Üzülmeyen yoktur bu duruma. Bazı vicdansızlar var maalesef, sadece kendileri düşünen, ben bir depremden etkilendim, benim suçum ne deyip böyle çok konuşan insan var. Bu halden bir tek bunu yaşayan anlayabilir. O yüzden konuşmalarınıza, laflarınıza lütfen dikkat edin. Ve o insanlarla aynı durumda olabileceğinizi düşünün. Ve kimsenin başına gelmez de demeyin bu durumlar için. Şimdi gençler, bu durum İlk olarak gerçekleşen bir durum değil. Ben iki bin yirmi yılında da sınava girmiştim. Kendim de bu durumları yaşayan biri olarak pandemi döneminde okullar kapatıldığı için, insanlar eve tıkıldığı için, birçok şeyler yaşandığı için konular zaten kaldırılmıştı. Konular kaldırıldığı için de herkesin yeniden bir sistem oturtması gerekiyordu. İşte e, neler kalktı? Limit, türev, integral kalktı. A Y T'nin büyük bir kısmı gitti. Analitik geometri gitti geometriden. İşte fizikte modern fizik gibi çok fazla sorunun geldiği on ikinci sınıf konuları gitti. İşte biyolojide e, bitki biyolojisi gibi çok ağır baba bir konu gitmiş oldu. Önemli ve A Y T'de çok fazla soru kaplayan konular gitmiş oldu. Ve benim o süreçte açıkçası çok etkilendim. Çünkü ben A Y T'me çok güvenen bir insandım. A Y T'de çok fazla konuyu kaç kere tekrar ederek o sınavda fark yaratabileceğimi düşünüyordum. Ancak ne oldu? Konular kaldırıldı. E ben denemeleri önceden almıştım. Elimdeydi. Aldığım tüm denemeler de e, tabii ki doğal olarak limit, türev, integralin içerisinde yer aldığı, işte organik kimyanın içerisinde yer aldığı kitaplardı. E ben ne yaptım? O kitapları ne yaptım? Bir kenara mı attım? Hayır. Yaptığım şeyi size söyleyeyim. O denemeleri aldım bir önüme ilk önce. E denemeleri inceledim. İçerisinde hangi konular çıktı? Bu bu konular çıktı. Çıkan konuların olduğu soruları ben çarpı işareti attım. E deneme ne oldu bir anda? kırk soruluk bir A Y T matematik denemesi iken işte yirmi altı soruluk bir A Y T matematik denemesi haline geldi. Daha sonra farklı yayınlardan kendimce sorular ekledim. Ve o denemeyi kırk soruya tamamladım. Nasıl mı oldu? Şöyle oldu. Şimdi bizim sınavımızda limit, türev, integral gibi konulardan aşağı yukarı sekiz tane soru geliyor. Üçünün toplamı. E onun haricinde analitik geometriden bir iki soru geliyor. Bu konuların toplamına baktığımızda bir on on bir soruluk bir fark oluşuyordu. Ben bu farkı nasıl tamamladım? Kendimce bazı konulara sorular ekleyerek yaptım. Şimdi bizim elimizde aşağı yukarı hangi konular var? İşte temel kavramlar gibi konular var. Polinom var, parabol var, fonksiyon var. İşte trigonometri var, eşitsizlik var, denklem var. İşte üçgen var. Yani geometri kısmına bakarsak üçgenler var, dörtgenler var, çember var. Çember analitiği yok mesela. Bu gibi konular var değil mi? Şimdi doğal olarak mantık nasıl ilerleyecek? Mantık şu şekilde olacak. on birinci sınıfın fen ve matematik kısmından, sayısalcılar için söylüyorum, on birinci sınıfın bir ve ikinci dönemi, on ikinci sınıfın birinci dönemi denilen bizim üç parça kısmımız var. Bu kısımlardan belli başlı konulara soru dağılımları değişecek. Normalde o türev, limit, integrale giden soru sayıları işte polinoma, parabole, işte denklem ve eşitsizliğe dağılacak. E bu zamanda ne olmuş olacak? Şimdi normal şartlarda türev, limit, integralin kolay sorusu bile çalışmayan öğrenci için zor gelebilen konular olduğu için bu sorular polinom, parabol gibi konulara dağıldığı takdirde zorlayabilme ihtimali daha da artıyor sınavın. iki bin yirmide öyle mi oldu? Hayır, iki bin yirmi sınavı kolay bir sınavdı. Keza iki bin yirmi iki de öyleydi ona bakarsan. iki bin yirmi iki sınavında A Y T matematiği fullleyenlerin sayısını sana söylesem aklın hayalin şaşar. Herkes fullledi. Ama sonuç ne oldu? Yığılma oldu. O konuya da birazdan geleceğiz zaten.
Şimdi senin bu noktada yapman gereken e, polinom, parabol, fonksiyon, denklem eşitsizlik, ondan sonra en önemlisi trigonometri çok önemli. üç dört soru gelecek, bence dört soru gelecek. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, e, binom, yani çok sağlam konular yine matematikte var. İşte fene baktığımızda işte fizikte basit harmonik hareket, çembersel hareket gibi önemli konular, yine dalga mekaniği, bunlar duruyor. Bak buralardan kesin soru gelecek. Bunlardan eminiz zaten. Biyolojide genden proteine ünitemiz hala duruyor. E T Y T'de zaten bir sıkıntı yok. Ondan yana da bir endişemiz yok. Yani bizim yapmamız gereken on ikinci sınıfın birinci dönem konularını muazzam bir şekilde çalışmak olacak. Çünkü sana şunu söyleyeyim. iki bin yirmi senesinde ikinci dönem konuları kaldırıldığında birinci dönemde yer alan tüm konulardan soru çıktı. Yani önünde sınavda net bir şekilde çözebileceğin soruların olduğu konular şu an belli. Yani sen şu an kalkıp mesela şeyden emin değilsin. Konular kalkmasaydı işte acaba parabolden soru gelir mi? Ya da ne bileyim denklem eşitsizlikten iki tane soru gelir mi de- diye bekleyebilirsin ama bir tane soru gelir değil mi? Ama şu an senin net olarak soru geleceğini bildiğin tüm konular var. on ikinci sınıfın birinci döneminden tüm konular çıkacak. Basit harmonik hareket çıkacak, dalga mekaniği çıkacak, çembersel hareket çıkacak, ondan sonra trigonometri çıkacak. Yani biyolojiden genden proteini kesin olarak çıkacak. Yani bunlar çıkacak. Bunlar kesin olarak belli. O yüzden bu konuları muazzam bir şekilde, çok detaylı bir şekilde çalışman gerekiyor senin. Ve en önemli nokta şu. Vaktimiz var. Konular da kalktığına göre tekrar yapabilmeliyiz. Çok sık tekrar etmeliyiz, çok sık kitap çözmeliyiz, deneme çözmeliyiz ve hatta ve hatta sana söylemem gereken şey şu. Sınav sürecine kadar artı bir A Y T kitabı ekleyebilirsin soru bankası olarak. Şu an vaktimiz olduğu için bir tane daha A Y T fen kitabı bitirebilirsin fizik, kimya, biyolojiden. Bir tane daha A Y T matematik kitabı bitirebilirsin. T Y T adına ekstra bir şey yapman artık gerek yok. T Y T'de branş denemeleri üzerinden gideceğiz. Zaten branş deneme tavsiyesini de videosunu da çektim. Biz T Y T'yi branş denemeleri şeklinde götüreceğiz. A Y T adına yapmamız gereken de bol tekrar ve on ikinci sınıf konularını yalayıp yutmak. on birinci sınıf konularına on ikinci sınıfı güzel bir şekilde hallettikten sonra gelirsin. Ve sana şunu söyleyeyim. Bak iki bin yirmi senesi pandemi senesiydi ve herkes o durumdan çok fazla etkilendiği için işte eğitime ara verildi, online sistem değişti falan filan olduğu için konular, sorular biraz kolay olmuştu. Yine o dönemde de işte matematik çok kolaydı, işte fen kısmı da kolaydı, çok eleyici soru yoktu. Ama en önemli noktayı sana şöyle söyleyeyim. O dönemde pandemi döneminde eğitim aksadığı için ve online eğitim alınamadığı için öğrencilere çok fazla M E B testleri yayınlanmıştı. M E B kitapları yayınlanmıştı ve o sorular bizim için çok ölçücü sorulardı.
Bu dönemde de o sorular bizim için çok ölçücü sorular olacak. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu ek kaynak sorularını mutlaka çözmeni istiyorum senden. Ayrıyeten M E B kitaplarını çok güzel bir şekilde okumanı istiyorum. Bilhassa on bir ve on ikinci sınıf M E B kitaplarını okumanı istiyorum senden. Fizik, kimya, biyolojiden ve matematikten. Matematikten türev limit integrale baksan güzel olurdu o da ama türev limit integral kalktığı için e, A Y T matematiğe bakmana gerek yok on bir ve on ikinci sınıf kitaplarına. Ama fizik, kimya, biyoloji, fen kısmının M E B kitaplarını mutlaka okumanı istiyorum senden. Her gün belli bir konu belirle ve o konuyu M E B kitabından oku. Diyelim basit harmonik hareket mi çalışacaksın? YouTube'dan bir video kanalından basit harmonik hareketi çalış. Testini çöz. Ondan sonra gün sonunda ya da hemen o testi bitirdikten sonra M E B kitabında on ikinci sınıfın basit harmonik hareket kısmını aç. Şöyle bir oku. Biyolojiye mi geldin? Genden proteine. Şöyle bir oku. Cümlelere çok güzel odaklan. Çünkü iki bin yirmi yılında A Y T biyolojide, kenara getireceğim soruyu birazdan, M E B kitabında yer alan cümlenin aynısı hem soru olarak geldi, birebir aynısı. Şıklarda da M E B kitabının içerisindeki yazıdaki maddeler, bilgiler şıklara eklendi. Ve sınav sorusu oldu. Birebir. Bak birebir diyorum sana. O yüzden senin M E B kitabını yani çok iyi yalayıp yutman, ezberlemen lazım. Çünkü birebir aynısı çıkıyor. Konular kalkmasa yine bak diyecektim ama hani son bir iki ay bakalım diyecektim. Ama şu an vaktimiz çok ve konular da azaldı. O yüzden senin şu anda bu konulara daha erkenden ve birçok kaynaktan bilgi alabilecek şekilde çalışman lazım. Şimdi kendim zaten mezuna kalan bir insan olarak mezuna kalanlar hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Mezunlar çok dertli şu anda. İşte, e, ben bir konuyu üç kere bitirdim, beş kere bitirdim. Vaktimi boşa harcamış oldum. Keşke bu dönemde işte T Y T netlerime daha çok ağırlık verseydim, e, falan gibi çok fazla şey geliyor. Arkadaşlar şimdi sınav evet herkese yapılıyor. Ama sınav yapılırken baz alınan kitle on ikinci sınıf kitlesi. O yüzden on ikinci sınıfın durumuna bakılıyor. Bu öğrenciler ne oldu? Depremden etkilendi maalesef. Depremden etkilendiyse bu öğrencilere biz bu eğitimi şu an veremeyeceğiz diyorlar. Doğal olarak da ikinci sınıf konu, ikinci dönem konularını kaldıralım diyorlar. Şimdi senin, şimdi senin kalkıp hani baz alınırken şey demiyor. Mezunlar çalışmıştı. Mezunlar belki de Mart ayında tüm konuları bitirecekti. E biz şimdi kaldırdık, mezunlar ne yapacak demiyorlar. Evet, sınavın üç milyon sekiz yüz bin kişi girdi geçen sene mesela. Bunun iki milyonu mezun. Ama işte bizde sınav hazırlanırken baz alınan kitle ya da sınavda bir konular kaldırırken baz alınan kitle mevcut olarak eğitim alan kitle. O yüzden konular kaldırılıyor. Aynı zamanda zaten konuların da kalkması gerekiyor. Şimdi senin derdini, sıkıntını anlıyorum. Diyorsun ki işte konular kalktı vesaire, ben ne yapacağım şimdi? İşte yığılma olursa iki bin yirmi yılında yığılma oldu diyorsun. Sınav kolay oldu, konular kaldırıldı vesaire. E tamam. Konuların kaldırılmadığı iki bin yirmi iki yılında da yığılma oldu. Geçen seneki sınav yani rezil bir sınavdı. Neden rezil bir sınavdı? Herkes A Y T matematiği fullledi. A Y T fende de eleyicilik yoktu. Yani yüz, onlar yüz beş net yapan adamlar üç bininci dört bininci oldu ya T Y T'de. Ya şaka gibi bir şey yani. Ama iki bin yirmi bir gibi kaliteli bir sınav hazırlansa mesela zor bir sınav. Sınavın yirmi sorusu kolay, diğer yirmi sorusu zor. Direkt orta falan yok. Direkt zor yani. Normalde otuz sekiz otuz dokuz A Y T matematik neti yapabilen adamlar sınava bir girdi yirmi yedi yirmi altı netler yaptı. Ben normalde A Y T matematikte mesela otuz sekiz otuz dokuz yapardım. O sınavda öyle yapamadım. otuz küsür bir şey yaptım ama yani sonuç itibariyle o yüksek yaptığım net otuz A Y T matematik. Mesela şu an geçen seneki bir öğrenci desem ki otuz A Y T matematik yaptım on birinci oldum desem güler. Ama işte aradaki fark şu. Sınav çok zor olunca otuz matematik sorusu sana çok önemli hale geliyor. İstersen otuz dokuz yap. iki bin yirmi ikide ne olduğunu gördük. O yüzden öyle bir çalışacağız ki mezunlara da söylüyorum, on ikilere de söylüyorum. Kendimizi zor bir sınav hazırlayacağız. Abi sınav sınav kolay mı olur, sınav zor mu olur? Bilemiyorum. Ama sınav kolaymış gibi çalışmak diye bir şey olur mu? Sınav kolay olacak yani bir şey olmaz falan. Kim böyle diyebilir ki? Sınav zor olacak diye kendimizi daha çok motive edebiliriz değil mi? Sınav kolay olacak ya, çok çalışayım diyen duydun mu sen? Ben duymadım. Ama sınav zor olacak dediğin an işte o zaman her şeyi daha inciğini cinciğini çıkara çıkara çalışırsın. Daha detaylı çalışırsın. İşte M E B kitabını alırsın çözersin. ALES sorularını çözersin. Y K S'nin çıkmışlarını iki üç kere dönersin. Anladın mı? Bir tane daha A Y T kaynağı bitirirsin her dersten. Branş denemeleri, alan denemeleri, genel denemelerin sayısını arttırırsın. Yani bu sınava böyle hani işte kolay mı olacak, zor mu olacak, sınav tarihi ertelenecek mi, geri çekilecek mi, konular geri eklenecek mi? Bu gibi sorulardan arın. Sadece dersine odaklan. Artık tek fokusumuz ders olacak. Bir de şey soruları var böyle hani işte hani sınav zor olacak mı falan deniyor. İşte sınav zor olsa işte nereden zorlarlar, ne yaparlar falan filan. Hangi konuların önemi arttı? Ya açıkçası ben sana şöyle söyleyeyim. Hiçbir sene Ö S Y M A Y T Fen'den öğrencileri zorlamıyor. Yani hani böyle A Y T Fen'in bir denkliği var ya. Mesela A Y T biyolojide istese çok zorlayamaz mı? Zorlar. Öyle baba sorular hazırlar ki ülkenin A Y T biyoloji net skalası düşer bir anda yani. Ama yapmıyorlar. Çünkü A Y T fenden elemek gibi bir niyeti yok. Öğrenciyi A Y T fende böyle bir iki soruyla elemeye çalışıyorlar. Ya da ne bileyim işte A Y T matematikte daha çok zorluyorlar öğrenciyi. Bak mesela iki bin yirmi bir sınavı en zor sınavdır tarihteki. Ve o sınavda A Y T fenden öyle aman aman zor bir soru yoktu. Fizikten vardı birkaç tane. Biyoloji kolaydı, kimya kolaydı. O, o dönem girenlere sor istersen. Şimdi sana zaten çözsen her sene kolay gelir de iki bin yirmi bile kolay gelir de sakın öyle bir cümle kullanma yani. A Y T matematik ve T Y T matematik. Bizi sınavda zorlayabilecek kısımları bunlar. Başka bir yerden zorlayamazlar. T Y T Türkçe hakimiz. Artık biliyoruz belli bir sistem oturttular. T Y T sosyal ne zaman zorladılar ki zaten? Coğrafya bir tek. Coğrafya üzerine yoğunlaşabilirsin. T Y T fen hiçbir zaman ben böyle zorlandığını görmedim. T Y T matematik. Yani orta bile olsa zor bir sınav e, kıvamına gelebilecek bir yer. Yani orta bile sormaya kalksalar T Y T matematiği yine bile zorlanabilirsin. Ama zor sorduğu bir senaryoyu düşün. iki bin yirmi bir T Y T sınavını açabilirsin. İşte o zaman İşte sınavın seçiciliği orada başlıyor. iki bin yirmi bir mesela seçici bir sınavdı. Ama yirmi iki öyle değildi. yirmi öyle değildi. on dokuz bak çok kaliteli bir sınavdı. Yani o yüzden bizim şu an sınavın zor mu, kolay mı, işte nereyi zor sorar, nereyi kolay sorar, nereden sorar bilemeyiz. O yüzden bizim her yeri çok detaylı, çok güzel çalışmamız lazım. Açık kapı bırakmayacağız ya. Açık kapı bırakmayacağız. Oradan mı geldi? Bizi vurmaya mı çalıştı ÖSYM? Hayır diyeceğiz, izin vermeyeceğiz. Allah'ın izniyle izin vermeyeceğiz. Süreyi mi arttırdık? Arttır. Süreyi mi azalttık? Azalt. Bana ne diyeceksin? Bakacaksın yoluna. İnşallah Rabbim şu süreci hayırlısıyla bir atlatırsak, en az kayıpla, en az acıyla, Rabbim bir daha yaşatmadan şu süreci bir atlatırsak, ben inanıyorum ki depremden etkilenen kardeşim de, sen de, hepimiz de eski hallerimize döneceğiz. Hatalarımızı düzelteceğiz. Ve bu sınava da gireceğiz. Çok da güzel bir başarı yakalayacağız. Evet dostum, yani kısacası M E B kitabına odaklanıyoruz. on ikinci sınıfın birinci dönemine çok güzel odaklanıyoruz. Artık vaktimiz bol ve konular az olduğu için her dersten birer tane A Y T kaynağı ekliyoruz. A Y T Edebiyat, A Y T Edebiyat, A Y T Fense birer tane her dersten ve A Y T Matematik'ten birer tane kaynak ekleyebileceğimiz bir döneme girdik. Acele etmeyin, zor bir süreçten geçiyoruz. Kendinizi bir toparlayın. Şu an elinizden geldiğince yardım etmeye devam edin. Kitapları fazla olan, çözmediğiniz kitaplar varsa bana ulaşın. Ben onların gönderimini yapayım. Önceki videomda da söyledim. Bana çeşitli yerlerden yazanlar var. Şükür ki İşler Kitapevi ile, Acil Kitapevi ile yine keza üç dört beş ile iletişime geçtim ben. Onlar da çok teşekkür ediyorum buradan. Deprem bölgesinde etkilenen kardeşlerimize kitap gönderimi de yaptı. Hatta şu e, hatırlarsınız Instagram'da bir video dönmüştü. E, enkazdan çıkarılan kardeşim. Onunla da iletişime geçtim. İşte herkes bana yazdı abi böyle biri var falan filan gibisinden. Şükür ki İşler Kitapevi de ona kitap yolladı. Keza ben de tüm bilgilerini aldım. İletişime geçtim, onunla konuştuk, sohbet ettik. Yine böyle kardeşleriniz varsa aranızda bana bunu iletin. Bizzat kendiniz de yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlara yazmaktan çekiniyorsanız bana mail atabilirsiniz. Instagram'da D M'den yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Neye ihtiyacınız olursa beni bir abiniz olarak görün ve dilediğiniz her şeyi yazın. Onun haricinde ekonomik olarak sıkıntısı olan varsa, kitap alamayan varsa onlar da yine yazabilir. Depremden etkilenmesi şart değil. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan bu deprem felaketinde hayatını kaybedenler Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Rabbim geride kalanlara da sabırlar versin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.